Dünyamız. Pek çok orta çağlı ve o zamanlarda yaşamış insanlar birçok tez ile dünyanın nasıl bir şekli ve yapısı olduğu hakkında düşüncelerini tarih boyunca yaptıkları araştırma ve gözlemlerle dile getirdiler. Tıpkı dünyayı boynuzunda taşıyan bir boğa gibi ya da dünyanın bazılarına göre düz olması gibi. Ama gerçekten nereden geldi? Evrim, yaratıcımız. Peki o zaman bayağı bir geri gidelim.
It is the very error of the moon that makes men mad.
bin dokuz yüz on bir yılında yaklaşık kırk adet astroid Abu Hommas yakınlarında Mısır'da yerel halk tarafından bildirildi. İçlerinden biri bir köpeğe isabet ettiğini de ekledi. Nakla adını verdikleri göktaşını inceleyen Atina Teknik Üniversitesi araştırmacıları Nakla adlı asteroidin yüksek çözünürlüklü fotoğraflarını çektiler. Araştırmalar sırasında Doktor Elias taş katmanları arasında dünyada görülen fosilleşmiş bir biyolojik hücre kalıntısı bulduklarını dile getirdi. Hücre fosili ise bir nokta üç milyar yıllık idi. Yani dünyadan kopan göktaşları, kalıntı taşıyıcısı görevi gören bir aktarma mekanizması diyebilir miyiz? Örnek olarak doksan derece açıyla yeryüzüne düşen bir göktaşı inanılmaz büyüklükte basınç ve sıcaklık açığa çıkaracağından dolayı araştırmacılar göktaşı içinden gezegenler arası bir canlı formu çıkacağından pek ümitli değiller. Ancak bir durum var ki on beş derece açı ile dünyanın yörüngesine giren bir astroid yüksek bir olasılık ile bin altı yüz derecelere kadar düşen tam anlamıyla bir uçak misali iniş yapabilir. Bunu yarattıkları krater büyüklüklerinden daha iyi anlarız. on beş derece açı ile düşen bir göktaşı krater büyüklüğü ve doksan derece açı ile düşen bir krater büyüklüğü. Resimde on beş derece açı ile düşmüş bir göktaşının bin altı yüz derecelere varan sürtünme sıcaklığı ile yalnızca dış ve orta katmanlarının eridiği gözlenmiştir. İç katmanlardan ise korunmuş buz ve asteroidin türüne bağlı demir ve benzeri gibi elementler çıkmaktadır. nasa ve benzeri gibi kurumlar bu şekilde astroid türleri ve elementleri hatta nereden geldiklerine kadar ayırt edebilmektedir. Astroidler birer canlı organizma taşıyan derin uzay gemileri mi? Tabii ki hayır. Ancak teknik olarak evet. Sizce biz böyle mi dünyaya geldik? Kim bilir? Ancak bir dahaki tatilinize beş yıldızlı otelde konaklamak yerine beş milyar yıldızı tercih edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.